Oynamaya çalışıyorum part bir. Her zaman gördüm ama oynayamadım. Şimdi yükledim, oynayacağım. Jumpscare yemem inşallah.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Bunun tipi e, izlediğime göre buradaki notebookları topluyorduk.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Acaba hepsini yanlış yapıp kaçarsam ne olur?
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
Hepsini yanlış yapıp kaçayım mı? Neyse yok.
Problem one. Five plus seven equals... You're doing fantastic. Great job. Great job. That's right.
Konuşmayacağım.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Bak.
Problem one. Three. Great job. That's right.
Koş, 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 koş. Geliyor. Geliyor, geliyor. Yeniden <laughs> oynuyorum.
Education and learning. That's me.
Maalesef. Bu arada niye konuşmuyorum diye sormayın.
Oh, hi.
Ee, konuşamıyorum.
Welcome to my schoolhouse.
İlla mikrofona dayanamam lazım. Tabi duyuluyor mu bilmiyorum ama duyuluyorsa konuşurum. Merhabalar. Heh, tamam. Ee, ah.
Now it's time for everybody's favorite subject.
Eksi üç.
You're doing fantastic.
Problem two.
Sekiz.
Great job. That's right. Problem three. Eight minus three. You're doing fantastic. You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Tamam. Şimdi diğer soruda şeyde takılı kalıyoruz. Gel.
Problem one. Zero plus four. Great job. That's right. Problem two. Four minus seven equals...
Aa. Aa. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Gelme gelme. Gelme gelme. Gelme. Bir. Three. Bak. Koş koş.
No running in the hall.
Koş. Koş koş.
Second.
Hadi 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 hadi.
Detention for you.
Hadi.
Your parents will hear about this one.
on dokuz. Hayır. Gelme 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 ya. Allah kahretsin.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Baştan illa dört kitap be, e, son yedi tane kitap yapana kadar gideceğim.
That's me. Oh, hi.
Dinlemiyorum. Hiç hay demem.
Welcome to my schoolhouse.
Heh.
Now it's time for everybody's favorite subject.
Bir. Ben, ben, ben. Ben, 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 ben. Kaç, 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 kaç. Yanlış yere gittim. Dur. Kaç, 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 kaç. Kaç. Hadi.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Hadi. Hayır, hayır, hayır.
You need to collect two notebooks before you can you use these doors.
Ah!
Two notebooks before you can use these doors. You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Hızlanıyor, hızlanıyor, hızlanıyor. Koş. Allah kahretsin ya. Koş. Hayır geliyor. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır.
I have brought you.
Ya yeter. Bu oynayıştan sonra iki kere oynayacağım, bitireceğim artık videoyu.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Vallahi gıcık etti.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for every...
Hepsini yanlış yapacağım. Hızlı olacağım, bu yüzden hepsini yanlış yapıyorum. Allah kahretsin, bu sefer düzgün oynayacağım.
Welcome to Baldi's Basics in Edu... Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's favorite subject, math. And
Bir dakika.
you need to collect two notebooks before you can use these doors.
Dalga mı geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun? O ne? Dın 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 dın. Dın dın dın. Hadi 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 hadi. Hadi. Koş. Kaç. Yeter.